Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Değerli öğrencilerimiz, beşinci kitabın dördüncü ünitesinin dördüncü dersini yapıyoruz. Kavaid konusunu anlatmıştık. Burada tedribatları yapıyoruz. Bunun ilk üçünü yapmıştık. Ne diyor? İmle il cedvelati kema fin nemuzeç, örnekteki gibi doldur. Fiil-i muzari buluyoruz bu cümlelerdeki. Muğrab mebni olduğunu söylüyoruz ve muğrabsa neden muğrab, mebni ise neden mebni olduğunu belirtiyoruz. Et-talibatu seyuthbitne ennehunne muctehidat. Kız öğrenciler kendilerinin çalışkan olduklarını ispat edecekler. Seyuthbitne ispat edecekler. Ennehunne muctehidat. Kendilerinin çalışkan olduklarını. Seyuthbitne fi'l mudari' mebniyun ale sükun değil mi? Neden? İttasale bihi nunun nisve değil mi? İttasalet bihi nunun nisve. Nun-i nisve geldiği için seyuthbitne hünne seyuthbitne. Turabbil ummu etfaleha bihanan. Anne çocuklarını şefkatle eğitiyor. Turabbi hâzâ fi'l mudari' merfu'un bidammetil mukaddera. Sondaki illetli olduğu için, harekete almadığı için turabbiyu gibi düşünüp dammeyi merfu'un bidammetil mukaddera diye irab ediyoruz. Limaza lem yettasıl bihi şey'un. Neden irab ediliyor? Çünkü onun sonuna bir şey gelmediği için. Le üsa'iden ebi fil amel. İşte babama yardım edeceğim. Üsa'iden fi'l mudari' mebniyun alel fetha değil mi? Mebniyun alel fetha. Limaza? İttasale bihi nunut tevkid el hafife. Evet, tekit nunu geldiği için mebniyun alel fetha olmuş. En-nisa'u yuhavilnel fevze fil musabaka. Kadınlar yarışmada kazanmak için uğraşıyorlar. Yuhavilne fi'l mudari' mebniyun ales sükun. Limaza ittasale bihi nunun nisve. Sahih? İttasalet bihi nunun nisve. Nunun nisve geldiği için sükun üzerine mebnidir. Hel tazunnenne ennel murahika seyencehu? Sen e, bu ergen gencin başarılı olacağını zannediyor musun? Hel tazunnenne fi'l mudari mebniyun alel fetha. Limaza ittasale bihi nunut tevkid. Tekit nunu geldiği için fetha üzerine mebnidir. Tazunnen. Sonra nunut tevkidil hafife gelmiş. Evet, cevaplarımız bu şekilde idi.
Devam ediyoruz. Sonraki alıştırmamız e, burada e, parçadan fiili muzarileri çıkaracaktık. Buraya yazacaktık. Burada çıkarmıştık bazılarını. Bakalım başka ne varmış? Yecibu taban mu'rabun. Sonra başka var mı? Burada yazmamış. Siz de bir çıkarmış olabilirsiniz. Evet, devam ediyoruz. Bu tabloyu hatırlarsanız fail olan zamirler bu şekilde geliyordu muzari fiile. Mef'ul olan zamirler de bu şekilde sonuna geliyordu. Fail olan zamirden sonra tabii ki e, mef'ul olan zamirler mazi fiile nasıl geliyorsa muzariye de öyle geliyor. Fail olanlardan da bahsetmiştik. Evet, devam ediyoruz. Muzari fiilin başına elif, nun, ya ve t muzari harflerini söylemiştik. Muzari fiilin e, bitişen e, muttasıl zamirlerde eliful ithneyn, vavul cema'a, nunun nisve, yaul muennesel muhataba diye söylemiştik. Şimdi bu alıştırmamızdan devam ediyoruz. İlk ikisini yapmıştık. Sahih el fi'l el mudari fil cümelil atiye. Aşağıdaki cümlelerde muzari fiilleri e, düzelt diyor. Cümleye uygun hale getir. Et-tev'emani musenna yüşbihne validehuma kesiran. Yüşbihne demiş. Hünne yüşbihne ama burada cemi müennes yok. Et-tev'emani ikiz. İkiz müzekker yani yüşbihani diyeceğiz değil mi? Yüşbihani huma yerine e, eliful isneyn geldi. El murahiku yemilani ilel istiklal. Ergen e, bağımsızlığa yöneliyor. Ama murahik müfret müzekker, yemilani musenna. Müsenna olmaz. Ne olacak? Yemilu. Müfret müzekker olacak. Aynı murahik gibi. Yecibu alel ummi en eğteniye bi tıfliha daimen. Anneye e, daima çocuklarıyla ilgilenmesi gerekiyor. Ama yecibu en ta'teniye hiye değil mi? Ama en a'teniye, ene a'teni. Hiye ta'teni olur. O yüzden en ta'teniye olması gerekiyor. Selma ve Suat yusafirani ila Sin. Selma ve Suat Çin'e gidiyorlar. Ene a'teni, hiye ta'teni değil mi? Anneye ilgilenmesi gerekiyor. Yecibu alel ummi en ta'teniye bi tıfliha. İ'tena ya'teni, hiye ta'teni, ene a'teni. Tamam. Evet, Selma ve Suat yusafirani ila Sin. Selma ve Suat Çin'e yolculuk yapıyor. Selma ve Suat müennes değil mi? O yüzden ne yapıyoruz? Huma müennes tusafirani. Bu Ahmet ve Mehmet olsaydı yusafirani ama Selma ve Suat müennes olduğu için tusafirani şeklinde e, oluyor. El mudifatu yukaddimune şaye lil musafirin. Hostesler yolculara çay ikram ediyorlar.
Nedir? El mudifati hunne yukaddimne. Tamam, burası cemi müzekker olsaydı yukaddimune olacaktı. Tazunnul murahiku ennehu asbaha raculen. Ergen genç kendisinin adam olduğunu zannediyor. Tazunnul murahiku müfret müzekker, o yüzden ne olacak? Huve yazunnu. Yazunnul murahiku ennehu asbaha raculen. Adam olduğunu zannediyor şeklinde oluyor. Evet, bunlar da bu şekilde. Yani sizin fiil çekimini iyi bir şekilde bilmenizi istiyor bu soruda da. O yüzden fiil çekimini mutlaka iyi bir şekilde ezberliyoruz. Tamam. Havvilil cümele el fi'liyete ila cümel ismiye kema fin nemuzec. Örnekteki gibi fiil cümlelerini isim cümlesine çevir diyor. İsim cümlesine çevirdiğimizde fiillerimiz ne oluyordu? İsimden sonra gelince cemi olabiliyordu. Yeçtemi'ul mudirune fi gurfetil içtimaat. Toplantı odasında müdürler toplanıyor. Bak, yeçtemi'u fiil, el mudirune fail. Fail ayrı bir kelime olarak geldiği için yeçtemi'u fiili müfret geldi. Burada ne diyoruz? El mudirune yeçtemi'une fi gurfetil içtimaat. El mudirune burada müpteda oldu. Yeçtemi'u fiil, onun faili de buradaki vavul cema'a olmuş oldu. Ta'tenil feteyatu bi melabisihinne. Genç kızlar elbiseleriyle ilgileniyorlar. İtina gösteriyor elbiselerine. Ne diyeceğiz? El feteyatu ya'tenine bi melabisihinne. Ya'tenine hünne ya'tenine. Tamam. Yusri'u rical itfal ila mekanil harik. İtfaiyeciler yangın yerine hızla gidiyorlar. Acele ediyorlar. Ricalul itfa. İtfaiye adamlar demiyoruz. İtfaiyeciler değil mi? Ricalul itfai yusri'une ila mekanil harik. Yusri'une vavul cema'a fail olmuş oluyor. Dikkat ederseniz burada neyi söylemiştik biz? Ee, cümlede fiilin bir tane faili olur arkadaşlar. İki tane fail olmaz. Bu fail ya böyle işte bunun gibi ayrı bir kelime olarak gelir ya da şuradaki gibi yüşahidune de olduğu gibi muttasıl zamir olarak gelir. Ama mesela şuraya yüşahidune el atfalu desek, hem bunu cemi yapsak hem vav fail olur hem atfal fail olur. Olur mu böyle bir şey? Olamaz. İkisi kavga eder. O yüzden tek fail olması gerekiyor. Devam ediyoruz. Tabi burada e, bu isimler şuralarda faildi. Şu fiil cümlelerinde faildi. Burada isim cümlesi olduğu için bu isimler müpteda oldu. Ha, isim cümlesinin içinde ayrıca bir fiil cümlesi oluşmuş oldu. O fiil cümlesi de kendi içinde işte fiili, faili, mef'ulü filan olmuş oluyor. Bu şekilde düşünelim. Devam ediyoruz. اكتب الضمير المتصل المناسب مكان الكلمات التي تحتها خط في الجمل الآتية.
Evet, aşağıdaki cümlelerde altı çizili olan kelimelerin yerine uygun muttasıl zamirleri yazınız diyor. Yazalım. Yentazirul cumhuru yentazirune dedik değil mi? Bu hüm koyduk. Vav geldi onun yerine. Hint ve Meryem huma te'amelani eliful isneyn geldi. Yurabbil validani yurabbiyani tıflehuma ala hubbil hayri. Hayrı sevme üzerine çocuklarını eğitiyorlar. El validan yerine huma, huma yerine de elif, eliful isneyn koymuş olduk. Ta'tekidul murahikat ennehunne asbahne kebirat. Ergen kızlar kendilerinin büyük olduklarına inanıyorlar. Hünne ya'tekidne. Hünne yezhebne, hünne ya'tekidne. Nunun isve geldi hünne yerine. Yuvakkiru sigarul kibar. Küçükler büyüklere saygı gösteriyor. Vakara vakarlı oldu, saygın oldu. Yuvakkiru karşıdakini saygın hale getirdi. Yani ona saygı gösterdi. Demek küçükler büyüklere saygı gösteriyor. Es-sigar hum yuvakkirûnel kibar. Yuvakkirûne. Hüm getirdik. Onun yerine de vav getirmiş olduk. Tenşuru şirketani i'lanen cediden. İki şirket yeni bir ilan yayınlıyor. Huma müennes tenşurani değil mi? Şirketan huma müsenna yerine eliful isneyn geldi. Yumdi zevcanil icazete fil bahril karayibiyyi. Karı koca tatillerini Karayip denizinde geçiriyor. Ez-zevcani huma yumdiyani değil mi? Yumdiyani. Vasala ruvadul fada ilel kamer fil mev'idil muhadded. Uzay astronotları belirlenen vakitte Ay'a ulaştı. Ruvadul fada hüm değil mi? Uzay astronotları hüm. İzen vesalu. El mev'id vakit, el muhadded yani hudut sınırlandırılan vakitte Ay'a ulaştılar şeklinde. Bunların da fiil çekimiyle ilgili olduğunu görmüş olduk. Demek ki fiil çekimini iyi bilmemiz gerekiyor. Uktubu damir el muttasil el munasib mekanel kelimat alleti tahtaha hattun. Altı çizili olan kelimelerin yerine uygun muttasıl zamiri yazınız diyor. Sammemel mühendisu burcen. Mühendis kuleyi tasarladı. Sammemehu demiştik değil mi? Te'tebirun nisa'u zinete ya'tebirne ha demiştik. Bu ikisini yapmıştık. Deraset tabibu nefsiyetel murahik. Doktor ergenin psikolojisini araştırdı. Ergen psikolojisini araştırdı.
Et tabibu huve ne oluyor? Müstetir oluyor. Derase nefsiyete müennes derase ha oluyor. Bak bütün cümleyi böyle kısacık halletmiş olduk. Et tabibu huve müstetir derasenin içine girdi. Nefsiyete de hiye ha olarak girmiş oldu. Damme Abdullah ibnehu ila sadrihi. Abdullah oğlunu göğsüne bastı. E, göğsüne alıp kucakladı. E, demek Abdullah ibnehu. Huve huve ne olacak? Damme hu. Peki Abdullah'ın yerine geçen huve müstetir olup dammenin içine girdi. İbnehu o da huve, onun yerine de hü geldi. Tezekkerul eytamu âbâhum fi idil ebi. Yetimler babalarını babalar gününde hatırladı. Tezekkerahum tezekkeru. Âbâhum tezekkeruhum değil mi? Şu vav eytamın yerine geçen, hüm yerine geçen fail olan damir, âbâehum yerine geçen hüm de âbâehum yerine geçen mef'ul olan zamir. Bak âbâe mef'ul, hüm o da mef'ul. Eytamu fail merfu, hâzâ vav fail. Yecibu en tehterimel ulema, alimlere hürmet etmen gerekiyor diyor. Ee, burada nedir? El ulemâe tehterime hüm değil mi? Mef'ul olan zamir getiriyoruz. Sadece mef'ulün altı çizilmiş. Evet, bu dersimiz de burada bitmiştir. Yanlışlarınız varsa mutlaka kontrol ediniz. Nerakum fid dersil kadim. Ma'as selame.